Allah'ım. Açlık çok kötü bir şey. Çok kötü. Allah elden ayaktan kesileceğim herhalde. Aa, aa bak. Aa. Bayıldım. Kısa süreli bayıldım. Lütfen burada olmaz. Of açlık bitirdi beni.
Hmm.
Bu ne ya? Ne bu?
Hmm, şunun kokusuna bak ya. Bir şey değil mi? Abim iyi ki niyetli ha. Yoksa o koca ağzıyla tek lokmada <laughs> yerdi bu muhlamayı. <laughs> Vallahi ben dayanamayacağım. Yenge, Kamer hadi.
Gir aşkım gir.
Hı. Hmm, şunun tereyağına bak ya. Aynı benim sevdiğim gibi yapmışsın dünyamın uydusu.
Ay afiyet olsun benim canım kocacığım. Yarasın.
Kocacığım mı?
Hı.
Kamer.
He.
<laughs> Senin kocacığım diyen ağzın var ya.
Ee, Poyraz, niye yaparsın ağzını mesela? E? Tövbe estağfurullah. Hadi çabuk çabuk yiyin. Sefer gelmeden toplayalım sofrayı. Hadi.
Ay evet ya. Var ya Sefer abi bizim oruçlu olmadığımızı anlarsa var ya mahveder bizi mahveder. Hızlı yiyin hızlı yiyin çabuk çabuk.
Hainler, alçaklar.
Menemen.
Aç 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 yiyeyim. Uy.
Ya şuna bak. Tam Sefer'imin ağzına layık bol soğanlı.
Aslında ben dayanamıyorum, giriyorum.
Ben de ucunu hemen alacağım.
Ay!
Bravo. Bravo. Canım ailem bravo. Yazıklar olsun hepinize. İhanet, hıyanet, aldatma, gözyaşı. Her bir şey var şu manzarada. Yazıklar olsun hepinize.
Seferim sen burada ne işin var ya? Sen hani öğlene kadar uyuyacaktın.
Hı. İstersen ebediyen uyum Nahide. Onu mu istedin? Hani kız? Hani bu kalıp saç oruçtu? Hı? Hani sahursuz krallar gibi oruç tutuyordu şu düz saç, ha?
Vallahi benim mazeretim var.
Bana dayanamam dedi. Ben dayanamayacağım yenge dedi. Ben, ben, bilmiyorum, bilmiyorum ben.
Ben de savsu tutamıyorum biliyor musun? Tadı çıkmıyor orucun ki.
Ah, gücüm yok. Kolumu kaldıramıyorum. Peki benim bu naçiz bedenim ne olacak?
Aa, ama kocam sen kendini bununla mı kıyaslıyorsun?
Ne?
Ne? Sen aslanlar gibi Sefer Kadıoğlu bu. Balık bile değil. Kılçık.
Ay Allah Allah ya sen sanki biraz kıskandın ha Eltoş. Sen asıl o koca göbekli kocana bak. Bir de benim kocamın kaslı vücuduna bak değil mi aşkım?
<laughs> Sağ ol aşkım.
Hı?
Ha? Evet. Bravo Nahide. Şu sümüklü kamerden bile laf işittim. Sizin bu yaptığınız ihaneti asla unutmayacağım.
Oha! Habere bak.
Ne oldu?
Lan iftar saatlerini mi geriye çekmişler? Ne, ne yazıyor?
Ya yok abi. Bu sene mehteran yürüyüşü yapılmayacakmış.
Lan maytap mı geçeyim? Nasıl haber o ya? Ne demek? Kim yazmış? Öyle şey olur mu ya? Ne demek o?
Ya benim suçum günahım ne abi? Ben mi yazdım sanki ha? Al okuyayım haberi. Bak diyor ki bando takımı da almış, belediye de yürüyüş yapmamaya karar vermiş. Al işte böyle yazıyor.
Allah. Bu ne ya? Sahur yok, davulcu yok, şimdi de mehteran yok. Daha de ne oluyor bize?
E olsun kocam bu sene de böyle oluversin.
Evet. Herkes teker teker sırayla kendine gelsin yani. O kadar da değil. Eğer ben Sefer Tuğrul'sam yedi ceddimize sahip çıkarım. O mehteranı eski şaşalı günlerine geri döndürürüm.
Çabuk çabuk.
Ekmek ver, ekmek ver ona ekmek.
Allah. Boğazım kaçar yavaş ye.